Elraen'e kışkırtma. Bakalım bir Tuğkan Bey'e nasıl bir kışkırtma.
Koy çabuk, koy çabuk, koy çabuk, koy çabuk.
Koydum.
Koş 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 koş. Bol.
Oğlum biz bu oyunu oynarken oyunun yapımcısı 2-3 kere bize bulaşmaya, trollemeye gelmiş, adamı siklememişiz ha. <laughs>
Everybody you got them. Everybody you got.
Elime de takıyor lan.
Koydum bunu seni ya. Lan ya.
Çok güzel oyundu ya. İzlediniz mi?
Lan! Oh be, birinci bölümü 25 dakikada geçtik ya. Hadi bin bin. Arkadaşlar
<laughs> Ah lan rast zamanları.
Nerede lan?
basın ya. Ayıp değil mi ya?
Ha.
Go go go.
Bu oyunda korku unsurları <laughs> var biliyorsunuz değil mi?
Burada merdiven var gibi bak.
Bakayım.
Şöyle yavaş yavaş inelim.
İnip ne yapıyoruz?
Evet burada arena. <laughs>
<laughs> Bez bez bez.
Basayım mı? Basayım mı şuna? Basayım mı?
Bak. Gel abi.
Bak ittirme! Lan! Oo! Öleceğim. Yine öleceğim.
Ben o şey kısmına bakalım. Tuğkan abinin delirdiği kısımda. Tam duruyor değil mi o delirdiği, kudurduğu kısım? Tuğkan abi çünkü orada var ya 15-20 dakika boyunca söve söve, kıra kıra, vura vura. Evet ha. Ora çok iyi. Oğlum koltuğu moltuğu kırıyordu en son. <laughs> Bak kutuda oynatılıyor işte. Kutuda oynatılıyor.
Aa, bunlar da taş.
Bak şu kutuda hareket ettiriyor. Bak solunuza kutuyu koyuyorum Johnny.
Tamam.
Koydum.
Ya burayı nasıl yapacağız?
Orayı da bak şöyle yaparız be.
Bir daha.
Açtım açtım.
Lan oğlum.
Yok.
Ya amınıza koyayım ya. Bir götünüze kurt dursun ya.
Aşağı düştük.
Hayret bir şey ya. Yapıyorum zaten.
Olmuştu ki.
Bak.
Olmuştu ya.
Olmuştu.
Ne parmak atıyorsunuz girip girip. Ödül mü verecekler yapana?
Bak bunu buraya koydum.
<laughs> Zıpla zıpla Kordi geliyor oradan.
Yaptım.
Aa, fantezi yapma.
Yol yaptım bizimkilere.
Tam Fuli'yi bırak, Fuli'yi bırak.
Sapık gitmedim bizimkilere, yol yaptım.
Bırak Fuli'yi.
Abla hadi, abla hadi, abla hadi, abla hadi.
Bırak Fuli'yi bırak.
Abla hadi, abla hadi. Hayır, kapatıyorum. Hayır.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Dur dur.
Sakin, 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 sakin.
<laughs>
Asansör burada.
Tamam geliyor. Amına koydum. <laughs> Amına sokayım. <laughs> Mert nerede? Lan o nerede?
Arkada onu bir itebiliriz ama belki.
<laughs> Uy, amına koyayım. Açın! Kapıyı aç! Abinin üstüne! Niye açmıyorsunuz kapıyı? Öleceğim amına koyayım.
Birbirinizi itmeyin arkadaşlar. Bas.
Basmayın. Geleceğim. Basmayın. Geliyorum. Güvenin bana. Basarsanız. <laughs> Bu bak bitmez bitmez böyle. <laughs> Hadi Kordi 1, 2, 3.
Gel.
Sadece trollemişiz amına koyayım. Ateşkes, ateşkes artık olmaz bak, artık olmaz.
Ateşkes tamam. Evet, boku çıktı bu arada. İzleyen adam sardı şu an.
Lan.
Bak ileride şey var, top var, vurulacak yer var. İttirme, <laughs> ittirme.
Ya.
Ya ittirme amcık, yeter artık yeter. Ben sen az önce azıttığın için yaptım koyayım.
<laughs> Eğilerek saklanmaya çalışıyorlar. Hadi buyurun. <laughs> Kendimi de itmeye çalışıyor ya.
Simon says look up.
<laughs>
Simon says crouch.
Ben öyle random gidiyorum ha, sıfır beyin. Ha, basuru bak. Orospu çocuğu, yedirtmem kendim sana amcık.
Abi ben öleceğim. Burada mısın?
Aa, basurum attı yine. Niye bu sorumluluğu bana yükledin? Yarra yedik.
Aa yaptın.
Dın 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 dın. B12 kaybı 31 çekmekten oluyor Elraen.
Bir sol.
Dın.
Getireyim dur.
Ağırlık getirirseniz tahta bende.
Neyse ben getiririm.
Bir tane olmaz ki, iki tane lazım.
Fucking Master Imaginer.
İki tahta lazım.
Fucking Master Imaginer.
Bir tane daha tahta getireyim mi? Şunu alırız.
A.
<laughs> Ne oldu?
İttirme Fulya bak gözünü seveyim. <laughs> Eyvallah.
Haydi gelin.
Gelin gelin.
Tahta? <laughs> Sadece trollemişiz. Gerizekalı. <laughs>
Tukan duvarda bir tane daha var. Ona çarptırıp geçmemiz lazım oradan gel.
Ya çarpıyorum. <laughs> Bu ne sana çarp? Sakin ol Tukan. Çocuk oyunu bu. Çocuk oyunu kanka. Amına ananın. Orospu çocuğu.
Arkamızda mı hala? Geliyor geliyor.
Ya abi ben buraya niye giremiyorum? Bak ben deliririm bu oyuna.
Burada itmemek için kendimi o kadar zor tuttum ki. O kadar zor tuttum ki. Ya Atlas'a bir koyacaktım ama çok çok sinirlendi. Kafayı yerdi orada. Ankara'ya gelirdi yani. <laughs>
Oynamıyorum ben, sikerim. Oynamayacağım ya.
Burada bir de Fulya abla Tuğkan abiden önce bitirdi. Fulya ablaya böyle yapıyorum sürekli. Abla diyorum hemen aç TS'yi. Tuğkan abiye söyle diyorum. Yardım edeyim mi Tuğkan? Yardıma ihtiyacın var mı? Yapamıyorsan geleyim yardım edeyim. Obo.
Amına koyacağım ya.
Tabii. Sikim ne boktan bir oyun bu ya. <laughs> Allah sinirim bozuldu arkadaşlar.
Eğilmemiz mi gerekiyor burada? Ben burayı bilmiyordum.
İlk defa mı geldim buraya kanka?
<gasps> Söylesene abi, ben buraya gelmemiştim.
Tukan geri atlayıp yardım edeyim mi?
<laughs>
Tukan geri atlayıp yardım edeyim mi?
Fulya abla ben dedirtiyorum burada bak. <laughs>
Tukan geri atlayıp yardım edeyim mi? <laughs>
Yok ya. Yok oynamayacağım.
Ekranı da kaydırmış ya yanlışlıkla. <laughs>
Helal lan full ya. Helal lan full ya. Bitirdin. Tek attım burada. Zıpla.
Aa!
Ha, para verip alıyoruz.
Lan bir git. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Aa. Lan bir git.
Diyeceğim Kordi yine mi tahtayı çekti senin altında? <laughs> Altıma sıçacağım gülmekten.